Merhaba arkadaşlar. Haberlerle İngilizce adlı yeni serimin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu seride dünyadaki güncel olayları takip ederken İngilizcenizi geliştirme fırsatı bulacaksınız. Peki haberler üzerinden İngilizce öğrenmenin faydası ne olacak? Güncel olaylarla ilgilenmek hem gerçek hayattaki durumlarla bağlantı kurmanıza hem de öğrenilen kelime ve yapıları unutmayacak şekilde hafızanıza kazımanıza yardımcı olacaktır. Bu seri üç bölümden oluşacak. İlk bölümde sizlerle haberi paylaşacağım ve haberin içindeki kelime, cümle ve yapıları açıklamaya çalışacağım. Bu açıklamalar haberin anlaşılmasını kolaylaştıracak. İkinci bölümde ise haberi bir kez daha dinleyeceksiniz. Ama bu sefer tamamen sizin anlamanızı isteyeceğim. Yani hiçbir yardım olmadan haberi dinleyip anlamaya çalışacaksınız. Son bölümde ise haberde kırmızı renklerle vurguladığım önemli kelimelere odaklanacağız. Bu kelimeler videonun sonunda anlamlarıyla birlikte ekranda görünecek. Bu kelimeleri tekrar etmeyi ve özellikle bir kelime defteri tutuyorsanız, ki kesinlikle öneririm, defterinize kaydetmeyi unutmayın lütfen. Umarım bu içerik size faydalı olacaktır. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden herkese iyi çalışmalar. Evet, artık haberimize geçebiliriz. Haberimiz Zelensky and Trump are about to sign a big deal. Yani Zelensky ve Trump büyük bir anlaşma, büyük bir anlaşma imzalamak üzereler. Burada about'a bir bakalım. About'u normal şartlarda ilk anlamı olarak hakkında olarak biliriz. Fakat burada üzere anlamı olduğunu görüyoruz. Ukrainian President Volodymyr Zelensky traveled to Washington D C to meet with U S President Donald Trump. Yani Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelensky, A B D Başkanı Donald Trump'la görüşmek için Washington D C'ye seyahat etti. Bakın burada iki şeye dikkatinizi çekeceğim. Bir, traveled. Traveled kelimesi geçmiş zaman burada kullanıldığı için Zelenski'nin geçmişte bir zamanda bu seyahati yaptığını görüyoruz. Neden? Çünkü E ve D yani E D ekini almış. İkinci dikkatinizi çekmek istediğim şey şu iki to. Birinci to E A'ya anlamı taşır. Yani Washington D C'ye. İkinci to ise to meet yani buluşmak için, için anlamı taşır.
Zelensky hopes to sign a very important deal with Trump. Zelensky, Trump'la çok önemli bir anlaşma imzalamayı umuyor, umar. Bakın burada sign önemli kelimelerden. This deal is about two main things, security and minerals. Bu anlaşma, yine önemli kelimelerden, bilmenizi istediğim kelimelerden. Bu anlaşma iki ana şey hakkındadır. Bakın burada hakkında anlamıyla görüyoruz about'u. Security, güvenlik and minerals. Minerali de Türkçeden biliyoruz zaten. First, Zelensky wants a security guarantee from the United States. İlk olarak Zelensky, Amerika Birleşik Devletleri'nden bir güvenlik garantisi istiyor. He is worried about the future of his country because of the war with Russia. Yani Rusya ile olan savaş nedeniyle ülkesinin geleceği hakkında endişeli. Endişeli, bakın, worried about, be worried about, am is are worried about. Burada görüyoruz. He wants America to promise, he wants America to promise that they will help protect Ukraine if there are more problems in the future. Yani Amerika'nın gelecekte daha fazla sorun olursa Ukrayna'yı koruyacağına dair söz vermesini istiyor. Bakın, wants America to promise. Yani Amerika'dan söz vermesini istiyor. Promise yine bu videonun önemli kelimelerinden. Yine bir başka önemli kelime protect, korumak. Zelensky said that without this security promise, he doesn't think a peace deal with Russia will work. Yani Zelensky bu güvenlik sözü olmadan Rusya ile bir barış anlaşmasının işe yaramayacağını düşündüğünü söyledi. Bakın söyledi, said, say'in ikinci hali, geçmişte olduğunu anlıyoruz. Burada yine bir kelimemiz var, without. Without, sız, siz, olmadan anlamı taşıyor. He told reporters, gazetecilere, if we don't get security guarantees, there will be no ceasefire, nothing will work. Ceasefire, da ateşkes demektir. Gazetecilere eğer güvenlik garantileri almazsak ateşkes olmayacak ve hiçbir işe yara- yaramayacak dedi.
Devam edelim. However, ancak, however, ancak President Trump has a different opinion. Ancak Başkan Trump'ın farklı bir görüşü var. Has a different opinion. Bakın burada has'i görüyoruz. Neden? Çünkü President, President Donald Trump'tan dolayı. Normalde çoğul olsaydı veya I öznesi olsaydı have'i görecektik. Fakat President Trump, yani tek bir kişi olduğu için has'i görüyoruz. He thinks that Europe should be more responsible for Ukraine's security. Avrupa'nın Ukrayna'nın güvenliği konusunda daha fazla sorumluluk alması gerektiğini düşünüyor, düşünüyor. Thinks. Responsible yine sorumlu anlamında. Yine am is are responsible olarak kullanılır görüyoruz. Trump said that the U S cannot give security guarantees beyond very much, meaning they will help but not take full responsibility. Yine responsibility sorumluluk olarak görüyoruz. Bilmenizi istediğim bu videoda kelimelerden responsible'ın yine isim hali olarak görüyoruz. Sorumluluk demektir. Yani burada ne diyor? Trump A B D'nin güvenlik garantisi veremeyeceğini çok fazla demek istiyordu. Yani yardım edecekler ama tüm sorumluluğu almayacaklar. However, ancak, but'la aynı, he added that if American workers and companies are in Ukraine, this will provide automatic security because the U S will not want its people in danger. In danger, tehlikede. Ancak Amerikalı işçilerin ve şirketlerin Ukrayna'da olması durumunda bunun otomatik bir güvenlik sağlayacağını da ekledi. Çünkü Amerika halkını tehlikeye atmak istemeyecek. Bakın added, ekledi anlamı görüyoruz. Added. The second part of the deal, yani anlaşmanın ikinci kısmı, bakın şuraya kadarki kısım, yani the second part of the deal, bakın öznemiz, is about minerals, yani mineraller hakkında, hakkında about. Ukraine has a lot of important minerals like oil and gas. Ukrayna'nın petrol ve gaz gibi çok önemli mineralleri var. Trump and Zelensky plan to sign a deal where the United States will help Ukraine use these minerals, and in return, ve karşılığında the U S will have access to them. Yani giriş imkanı, giriş olacak, giriş olacak. Tam çevirelim.
Trump and Zelensky A B D'nin Ukrayna'ya bu mineralleri kullanmada yardımcı olacağı ve karşılığında A B D'nin onlara erişim hakkı olacağı bir anlaşma imzalamayı planlıyor. This could help Ukraine make money to rebuild. Build biliyorsunuz inşa etmek demektir. Fakat re gördüğümüzde yani yeniden demektir. Bu da the country after the war. Yani bu Ukrayna'ya savaş sonrası ülkeyi yeniden inşa etmek için para kazandırabilir. Make money, para kazandır. The Ukrainian Prime Minister, Prime Minister, Başbakan, Ukrayna Başbakanı Denis Shmyhal said that they will create an investment, yatırım, fund, yine fon anlamında kullanıyoruz. To manage this money. Ukrayna Başbakanı Denis Shmyhal bu parayı yönetmek için bir yatırım fonu oluşturacaklarını söyledi. Investment Fund, yatırım fonu. The U S and Ukraine will work together to manage this fund. Some report, some reports say the U S first asked for five hundred billion dollars worth of Ukraine's minerals, but Ukraine said no. Bazı raporlar A B D'nin ilk başta Ukrayna'ya minerallerinin beş yüz milyar dolarlık kısmını talep ettiğini, ancak Ukrayna'nın hayır dediğini söylüyor. Bakın ana fiilimiz say, o yüzden söylemekle bitirdik. Bir de burada asked for. Normalde ask soru sormaktır ama burada talep etmek anlamında kullanılmış. Ve burada worth'ü görüyoruz. Worth değerinde demektir. Later they agreed on a smaller amount. Sonra daha küçük bir miktarda anlaşmaya vardılar. Anlaşmaya vardılar. Agreed. The details are still being discussed. Detaylar hala tartışılıyor. Hala tartışılıyor. Bakın burada edilgen çatı kullanılmış. Yani tartışma, tartışan kişilerin belli olmayan, e, olmadığı durumlarda kullanıyoruz. Are being discussed. Yani şu anda tartışılıyor. Tartışan belli değil. Buna edilgen çatı diyoruz. Devam edelim. The deal is very important because it could help Ukraine rebuild. Yeniden inşa etmesine yardımcı olabilir. Could, ebilir.
After the war. Savaştan sonra. But Zelensky wants to make sure that Ukraine's security is guaranteed. Anlaşma çok önemli çünkü savaş sonrası Ukrayna'nın yeniden inşa edilmesine yardımcı olabilir. Ancak Zelensky, Ukrayna'nın güvenliğinin garanti altına alındığından emin olmak istiyor. Emin olmak istiyor. He wants to make sure. Emin olmak istiyor. Trump, on the other hand, bakın yine önemli kelimelerden, önemli yapılardan, focused on making a fair deal and getting Europe to share the responsibility. Trump ise daha adil bir anlaşma yapmaya ve Avrupa'nın sorumluluğu paylaşmasını sağlamaya daha fazla odaklanmış durumda. Bir diğer yandan, on the other hand. Yesterday, Trump also met with the U K Prime Minister Keir Starmer. Yani dün Trump ayrıca Birleşik Krallık Başbakanı Keir Starmer'la görüştü. Also met'e bakalım burada. Also met. Ayrıca görüştü anlamında. Prime Minister başbakan demektir. Minister bakan, prime baş anlamında kullanılıyor. They talked about different world issues. Yine issues. Konu anlamında bilmenizi istediğim kelimelerden. Like Ukraine, Gaza and a possible trade deal between the U S and the U K. Yani Ukrayna, Gazze ve A B D ile Birleşik Krallık arasında olası bir ticaret anlaşması gibi farklı dünya meseleleri hakkında konuştular. Olası, bakın possible trade. Olası ticari anlaşma, deal'ın anlaşma olduğunu biliyoruz. Trump said he thinks, düşünür, a peace deal between Russia and Ukraine might happen soon or not at all. Trump, Rusya ve Ukrayna arasında bir barış anlaşmasının yakında ya da hiçbir zaman olabileceğini söyledi. Hiçbir zaman, not at all, soon yakında, happen ise yine bu videonun önemli kelimelerden, kelimelerinden, bilmenizi istediğim kelimelerden meydana gelmek, olmak anlamı taşıyor. He also said that He also said he is open to many ideas, but first Ukraine and Russia and Ukraine must agree on a plan. Ayrıca birçoğuna açık olduğunu ama ilk olarak Rusya ve Ukrayna'nın bir plana anlaşması gerektiğini söyledi. Zelensky arrived in Washington last night. Zelensky Washington'a dün gece vardı. Arrived.
And is preparing for the meeting with Trump. Ve Trump'la görüşmeye hazırlanıyor. Prepare. Hazırlanıyor. Nereden anlıyoruz? Şu anda hazırlandığını, bu aralar hazırlandığını. Am is are buradaki is ve fiile getirilen ing ekinden. He hopes to get security guarantees, sign the mineral deal, and secure a better future for Ukraine. Güvenlik garantileri almak, mineral anlaşmasını imzalamak ve Ukrayna için daha iyi bir gelecek sağlamak umuduyla almayı umuyor. Trump said he is ready for the meeting and looks forward to talking with Zelensky. Look forward to. Dört gözle beklemek. Yani Trump görüşme için hazır olduğunu ve Zelensky ile konuşmayı dört gözle beklediğini söyledi. Ready for bir şey için hazır olmak ve look forward da dediğim gibi dört gözle beklemek. Yani bilmenizi istediğim önemli kelimelerden bu video için. Evet, haberimiz bu kadardı. Şimdi yardımsız ve çevirisiz bir kez daha okuyacağım. Lütfen anlamaya çalışalım. Daha sonrasında ise yine bu videoda geçen önemli kelimeleri derlediğim kısım e, görünecek. Onları ya not edelim ya da bir kez bakalım. Teşekkür ederim.
Zelensky and Trump are about to sign a big deal. Ukrainian President Volodymyr Zelensky traveled to Washington, D C to meet with U S President Donald Trump. Zelensky hopes to sign a very important deal with Trump. This deal is about two main things: security and minerals. First, Zelensky wants a security guarantee from the United States. He is worried about the future of his country because of the war with Russia. He wants America to promise that they will help protect Ukraine if there are more problems in the future. Zelensky said that without this security promise, he doesn't think a peace deal with Russia will work. He told reporters, if we don't get security guarantees, there will be no ceasefire. Nothing will work. However, President Trump has a different opinion. He thinks that Europe should be more responsible for Ukraine's security. Trump said that the U S cannot give security guarantees beyond very much, meaning they will help but not take full responsibility. However, he added that if American workers and companies are in Ukraine, this will provide automatic security because the U S will not want its people in danger. The second part of the deal is about minerals. Ukraine has a lot of important minerals like oil and gas. Trump and Zelensky plan to sign a deal where the United States will help Ukraine use these minerals, and in return, the U S will have access to them. This could help Ukraine make money to rebuild the country after the war. The Ukrainian Prime Minister, Denis Shmyhal, said that they will create an investment fund to manage this money.
The U S and Ukraine will work together to manage this fund. Some reports say the U S first asked for five hundred billion dollars worth of Ukraine's minerals, but Ukraine said no. Later, they agreed on a smaller amount. The details are still being discussed, and it is not clear how much money will be involved. The deal is very important because it could help Ukraine rebuild after the war, but Zelensky wants to make sure that Ukraine's security is guaranteed. Trump, on the other hand, is more focused on making a fair deal and getting Europe to share the responsibility. Yesterday, Trump also met with the U K Prime Minister Keir Starmer. They talked about different world issues like Ukraine, Gaza, and a possible trade deal between the U S and the U K. Trump said he thinks a peace deal between Russia and Ukraine might happen soon or not at all. He also said he is open to many ideas, but first, Russia and Ukraine must agree on a plan. Zelensky arrived in Washington last night and is preparing for the meeting with Trump. He hopes to get security guarantees, sign the mineral deal, and secure a better future for Ukraine. Trump said he is ready for the meeting and looks forward to talking with Zelensky.